Arkadaşlar merhabalar. Rekabet Sohbetlerinin 8.sine hoş geldiniz. Bugün sektörel birliklerde bilgi değişimi, özellikle istatistik bilgi değişimi konusunu ele alacağız. Arı Hukuk Bürosu'nun yönetici ortağı Benan Arı Hanımefendi ile birlikte. Neden bu konuyu seçtik? Genelde böyle cezalar, yüksek cezalar çok daha fazla ilgi çekiyor. Unilever'e 480 milyon, Google'a verilen cezalar, Facebook, WhatsApp gibi kararlar çok daha ilgi çekiyor ama böyle arada bir gözden kaçan çok önemli kararlar da oluyor. Rekabet Kurumu geçtiğimiz aylar içerisinde 3 tane önemli karar verdi. Bir sektörel birlik bünyesinde istatistik bilgi değişimine izin vermedi. Bunu yapamazsınız dedi. Bu önceki içtihatlardan biraz farklılaştı şüphesi uyandırdı bizde. Dolayısıyla hani sektörel birliklerde iç danışman, dış danışman olarak görüş verirken bu kararları da göz önünde bulundurmamız gerekebilir. Gerekir mi? Bunu bir tartışmak lazım. Bu konuyu da Benan Hanım'la birlikte, sevgili Benan'la ele alalım dedik. Çünkü Benan, ben biliyorum, dayanıklı tüketim sektörü, otomotiv sektörü pek çok sektörel birlikte danışmanlık veriyor. Onların toplantılarına bizzat katılıyor. Eğer orada işte şirketleri temsil edenler yanlış ifadeler kullanırsa sakın yapmayın, etmeyin, bu yanlış diye uyarıda bulunuyor. İşte dışarıdan görüş veriyor. Dolayısıyla bu konunun en yetkin insanlarından bir tanesi. Kendisiyle bu üç kararı, işte seramik, İstif, İMDER kararları da akılda tutmak zor bu arada. Bize bunları bir anlatmasını, bunlar ne söylüyor, raportör görüşünden farklı bir karar çıkmış bazısında, farklı karşı oy var, ne söylüyor bu karşı oy? Bize bunu kısaca aktarmasını, görüşlerini bizimle paylaşmasını istiyoruz.
Senin de bahsettiğin gibi gerçekten oldukça değişik üç karar var, peş peşe çıkmış. Aralarında aslında zaman var ama Şubat ve Mart aylarında böyle arka arkaya yayınlandı bu üç karar ve herkes bir anda ne oluyor acaba, bilgi değişimi noktasında kurul farklı bir yere mi doğru gidiyor endişesi baş gösterdi. Bilgi değişimi her zaman için rekabet hukuku bakımından sakıncalı değil. Bir kartelin anlaşması, kartel anlaşmasının bir parçası ya da başlı başına rekabeti kısıtlayıcı bir amaç güden bir anlaşma olmadığı müddetçe teşebbüslerin rasyonel karar alabilmeleri bakımından rekabet otoritelerinin sıcak baktığı, izin verdiği şeyler olabiliyor bilgi değişimleri. Bugüne kadarki kurulun kararlarına baktığımızda da aslında toplulaştırılmış, eski olan verilere rekabet kurulunun sıcak baktığını söyleyebiliriz. Çoğunlukla aslında izin vermiş ya da bazen işte bazı değişikliklerle izin vermiş, süreyle izin verdiği olmuş. Ama genel olarak çok katı ve Teşebbüs birliklerini böyle yasaklayan bir politika gütmediğini görüyoruz Rekabet Kurulu. Ama bu ilk üç kararda bundan biraz ayrıldığını görüyoruz. Neler bunlar? Öncelikle Seramik Federasyonu'nun kararından ben bahsetmek istiyorum. Bu üç karar içerisinde bence en katı yaklaşım sergileyen kararın ben bu olduğunu düşünüyorum. Türkiye Seramik Federasyonu belli bilgileri paylaşmak için kuruma bir muafiyet başvurusunda bulunuyor. Neler bunlar? Bizim bazen hani şey bile adrettiğimiz, benim mesela çalışan sayısı, ondan sonra kapasite, üretim, bunlar daha rekabet hukukuyla ilgili, iç satış, iç piyasa, dış piyasa, enerji, elektrik enerjisi, toplam enerji ve karbon salınımı gibi 8 konu hakkında kuruma ben bunları paylaşabilir miyim diye başvuruda bulunuyor. Bunu yaparken de diyor ki ben bunları bir teşebbüs bazında paylaşmayacağım, toplulaştırarak paylaşacağım. Türkiye çapında olacak. 3 aylık verileri toplayacağım ve 2 ay eskiterek yayınlayacağım. Herkes buna katılmak zorunda değil. Benim tüm federasyondaki tüm üyeler buna katılmak zorunda değil. İsteyenler katılacak. Kimseyi zorunlu da tutmayacağım. Ve en az 5'ten az veri olursa da bunu paylaşmayacağım diyor. Aslında böyle bakıldığında çok ideal bir yaklaşım sergiliyor. Çünkü bizim bir tane kılavuzumuz var. Yatay işbirliği anlaşmaları hakkındaki kılavuz. Ondaki her kriteri neredeyse sağlıyor gibi.
Biz bunu her gün yapıyoruz. En azından pek çok sektörel birlikte yapılan bir şey bu yani.
<laughs> Evet, yani mesela hani çalışan sayısı, hani doğalgaz mesela maliyet unsuru o hesaplanabilir belki ama mesela elektrik enerjisi artık elektrikte serbest piyasa var.
Hı hı.
O yüzden onun mesela maliyet hesaplamasını çok bence kolay olmaz hani ve toplulaştırılmış bir veri alıyorsunuz. Hani teşebbüs özelinde de değil.
Hı hı.
Karbon salınımı mesela bunlar hani rekabet hukuku açısından gerçekten dikkat etmemiz gereken rakibin stratejisini anlayabileceğimiz anlamda bir rekabete duyarlı bilgi midir?
Hı hı.
Bu soruları insanın kafasında oluşturuyor bu karar.
Hı hı.
Ve çok ilginç bir şekilde karardaki raportörler kesinlikle ne bireysel muafiyet tanınır ne de hiçbir şekilde muafiyetin hiçbir koşulunu sağlamaz değerlendirmesi yapıyor. Sadece bir tane uzman burada bir ayrı görüş veriyor ve ben burada menfi tespit verilebileceğini düşünüyorum diye raporu onun o görüşünü görüyoruz. Sonuç olarak oy çokluğuyla izin verilmiyor bu dosyada. Kurul üyelerinden bir tanesi de bence son derece isabetli bir şekilde bir karşı oyu var. O da diyor ki yani bu kadar bireysel bazda paylaşılmayan, toplulaştırılmış bir veri 3 ayda 3 aylık toplanıyor ve onlar 2 ay eskitilerek paylaşılıyor. Ve o 3 ayı da tek tek paylaşmıyorlar. En az 5 teşebbüsün olması gerekiyor ve sadece sektöre de değil bu arada, kamuya açıklanacak bir bilgi. Yani aslında kılavuzdaki her bir kalem tek tek sağlanıyor. Bir de burada hani teşebbüs birliği, federasyon kendisi değil, bir bağımsız danışman aracılığıyla da bu bilgileri toplayacağını ifade ediyor. Kararın içerisindeki en katı yaklaşım sergilenen kararın ben bu olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Burada bir de ya burada endişeler sergileniyor.
Açıklanan gerekçe ne peki Benan Hanım?
Yani pazarın önceki yapısından bahsediyor. Bu seramik sektöründe daha önce olan soruşturmaya atıfta bulunuyor.
Evet.
Bundan hani bir ekonomik yararın olmayacağı, bu bilgilerin piyasayı fazlasıyla şeffaflaştırabileceği endişesinin olduğu görülüyor. Bir de çok enteresan bir şekilde aslında bizim kendi bir uygulamada kılavuzumuz varken mevzuat anlamında burada AB'nin Avrupa Birliği Komisyonu'ndaki yatay işbirliği rehberine ve FTC'nin rehberine atıfta bulunduğunu görüyoruz. Avrupa Birliği'ndeki bir yıl eskitme koşulunu burada bahsediyor. Hani o bizde olmayan bir şey. Bizde hani genelde kurul kararlarına baktığımızda 2 aylık eskitme son derece makul görünüyor.
Hı hı.
Bir aylık eskitmeye bile izin verdiği kararlar var kurulun. Bir de FTC'nin hani bu pazarın ne kadarına %25'lik bir şeyine hitap edip etmemesi, o pazarın o pazar payıyla ilgili kısmına bakıyor.
Hı.
Böyle ikisi bir araya gelince bir parça yani oradaki kriterleri de karar tartışıyor ve onların da sağlanmayacağı, bu anlamda da rekabeti kısıtlayıcı bir endişe yaratacağı gerekçesiyle bu karar böyle çıkmış. Bu İş Makineleri Derneği diyelim, Türkiye İş Makineleri Distribütörleri ve İmalatçıları Derneği İMDER ve İstif Makineleri Distribütörleri ve İmalatçıları Derneği İSTER. Bu iki karar aslında belki beraber okumak lazım. Bence hani üç karar diyoruz ama iki karar bile diyebiliriz. Seramik kararı ve bu iki kararı iki şekilde ayırmak mümkün. Çünkü oldukça benzer iki karar bu. İstif Makineleri ile İş Makineleri Derneği'nin kararları. Bu iki dernek hali hazırda zaten pek çok rapor paylaşıyormuş. Yanlış hatırlamıyorsam 6 tane rapor paylaşıyor. İşte aylık, 3 aylık, 6 aylık, yıllık karşılaştırmalı. Bir de bunların içerisinde hani düzeltme olan bazı şeyler var. Gördüğümüz kadarıyla toplulaştırılmış paylaşım yapıyor. Bu yeni aylık raporlar, yeni 3 aylık raporlarla da bunları teşebbüs bazında yapmak istiyor. Bunları dediği gibi mesela iş makinelerinde bir versiyon da sunmuş. Hani versiyon 1 ben hani Teşebbüs bazında paylaşayım, bölge bazında olsun. Ama buna izin verilmeyecek olursa ben bunu Türkiye bazında paylaşayım ama teşebbüs bazında. Yani burada aslında olay daha teşebbüs özelinde bilgi paylaş. Burada ilginç bir şekilde aslında raportörler belli raporlara izin verilebileceğini söylüyor. Bireysel muafiyet tanınabileceğini söylüyor. Ama sonunda kurul hiçbir şekilde ne menfi tespit ne de bireysel muafiyet tanınmayacağına karar veriyor.
Bu iki kararda kritik noktalardan bir tanesi de şu. Zaten yürümekte olan bir uygulama var. Bu uygulamaya da muafiyet istiyorlar.
Evet.
Yani aslında kuruma gitmeyebilirler. Kendi kendilerine devam edebilirler.
Evet.
Ama gidiyorlar, bunu istiyorlar. Kurum vermiyor. Ama siz bunu geçmişte yapmışsınız. Burada ihlal var. Ben bunu o yüzden muafiyet vermeyeceğim dediğim şeye de soruşturma açmıyor. Böyle bir enteresan taraf da var yani.
Evet. Evet. Yani o zaman hani acaba hiç gitmeselerdi, kendi kendilerine bu bireysel muafiyet değerlendirmesini yapıp yürüselerdi bir rekabet kısıtı olmadan ilerleyebilecekler mi sorusu da akla gelenlerden bir tanesi.
Şunu söyleyebilir miyiz bu kararlar ışığında? Artık uygulaması değişti Rekabet Kurumu'nun, bu sonuca ulaşmak mümkün mü yoksa biraz daha beklemek mi lazım? Yani bir sertleşme var mı?
Bir katı yaklaşım var mı diye onu şey yapalım.
Aha.
Bir katı yaklaşımın sinyalleri bir parça var ama bence biraz daha erken bir bunu söylemek için diye düşünüyorum.
Hı hı.
Kurulun bundan önce de aslında birazcık katı yaklaşım sergilediği dönemler olmuş.
Hı hı.
Şöyle bir kronolojik olarak kararlara baktığımızda bu 2011 yılında 15 teşebbüse verilen bir otomotiv cezası vardı. Otomotiv cezasından sonra da kurulun bilgi değişimine bir katı yaklaştığını görüyoruz.
Hı hı.
Çünkü neden?
Hı hı.
O şeydeki pek çok belge OSD ve ODD gibi iki ana teşebbüs birliğinden elde edilmişti. Ama mesela o şeyin sonrasında, soruşturmanın sonrasında OSD ve ODD tekrar başvurup ben bunu muafiyet aldığı konularda da ben bunları yapmaya devam edebilir miyim dediği noktada kurul evet yapabilirsin demişti.
Hı hı. Yani eğer böyle bir katı politika evrilirse mesela Türkiye bakımından bazı olumsuz sonuçları da olabilir. Mesela istatistik bakımından fakir bir ülke olduğumuzu söylüyoruz. Ondan sonra yani bu sektörel birliklerde tabii ki rekabet kurallarına uyarak bu bilgilerin toplanması bir açıdan iyi.
Evet.
Mesela bakanlıklar falan bazen bu verileri istiyor. Bizzat rekabet kurumunun kendisi bu tür verileri istiyor. Bu kadar çok sertleşirse kurum, katı bir yaklaşım benimserse böyle olumsuz etkileri olma olasılığı olabilir mi?
%100 bence bunun cevabı. Çünkü yani bir kere teşebbüsün rekabet edebilmesi için de rakibini görebilmesi lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu çok basit bir kural. Hani bu ister sporda olsun, ister ekonomik hayatta olsun.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Rakibinizi bir parça görmezseniz o sizin rekabet gücünüzü geliştirmez.
Hı hı.
O zaman ne olursunuz? Hep ben iyiyim yani. O geliştirici bir şey olmaz. Rekabetin geliştirici bir yönü de var.
Hı hı.
Rasyonel karar alabilmesi için böyle bir bilgiye mutlaka ihtiyacı var teşebbüslerin.
Hı hı.
Senin de dediğin gibi zaten bakanlıklar hani bir şeye ihtiyaç olduğunda ilk teşebbüs birliklerine telefon açıp ya da yazı gönderip bu bilgileri istiyorlar.
Hı hı.
Keza Rekabet Kurulu'nda pek çok birleşme devralma dosyasında ya da sektör raporu hazırlarken bu derneklere başvurup pazar payının hesaplanması ile ilgili bilgi istiyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani Türkiye'de gerçekten bir veri açlığı var yani doğru veriye, doğru bilgiye ulaşmak bakımından bir eksiklik var.
Hı hı. Hı hı.
Bu tür dernekler de buna oldukça hizmet ediyor. Hele de mesela o sektörde böyle bağımsız bazı sektörlerde onlar var, bağımsız araştırma şirketleri verileri toplayıp parayla satıyorlar ve yayınlıyorlar ama bazı sektörlerde hiç yok.
Hı hı.
Yani hiçbir şekilde kendini konumlandırıp göremeyeceği bir noktada ne yapacak?
Hı hı. Hı hı.
Ya da mesela dikey anlaşmalar bakımından bir değerlendirme yapması lazım. %40'lık pazar payını ölçmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı.
Kendisi bir değerlendirme yapacak. Hani o pazar payı olmadığında teşebbüs nasıl karar verecek?
Hı hı.
Kurum nasıl o bilgileri toplayacak? Bence o yüzden de bu kararların hani net bir çizgi oluşturacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Bence biraz erken.
Verilerin paylaşılmaması küçük şirketleri değil, büyük şirketleri koruyan bir şey aslında. Yani sektörün büyük abileri varsa onlar zaten 3 aşağı 5 yukarı diğerlerinin ne yaptığını tahmin edebilir ya da onları izleyecek mekanizmaları kullanabilir ya da söylediğiniz gibi araştırma
Evet.
Hı hı.
şirketlerinden bunu satın alabilir. Ama piyasaya yeni giriş varsa eğer, piyasaya
Varsa yer. Hı hı.
Varsa evet.
ya da araştırma şirketini tutabilirsin. İlla ki olması gerekmez. Yani çok detaylı bir perakende araştırması yaptırtmıyorsan sen tutarsın ve o 3 ay çalışır, bu verileri toplar.
Hı hı.
Ama bunu yapacak fonun olması lazım. Fakat şeyi düşünün, piyasaya yeni girmek isteyen bir şirket ve de o buradaki durum ne? Benim buradaki batık maliyetim ne olur? Buraya girersem işte kar beklentim olabilir mi? Bunları anlamak için elinde ucuz bir rapor olursa aslında o girişleri daha çok desteklersin. Bu olmadığı zaman piyasa çok şeffaflaşıyor deyip de bunu yasakladığın zaman bu iştahı da öldürmüş oluyorsun aslında.
Hı hı.
Bu bir. İkincisi bir de sürekli böyle şeyimiz var ya, veri yeni petroldür, zenginliktir, <laughs> mutluluktur, medeniyettir falan diyoruz. Ama bir yandan da bunu sadece büyük platformların elinde bırakıyorsun. Yani platform tanımı gereği bu verileri topluyor. İşte perakende şirketi, e-perakende şirketi, arama motoru şirketi, sosyal medya şirketi. Onlarda bu oluyor. Bunlar bunları satıyor. Onu da biliyoruz. Bu verileri paylaştıkları, ücreti mukabil başka şirketlere verdiklerini biliyoruz. Ama sen sektör oyuncuları kendi aralarında toplamalarını yasaklıyorsun ve de yerli ve milli olmayan <laughs> bir takım platformların eline bırakıyorsun. Böyle bir durum da var. Pek rekabet kurumunun şeyine politikasına ters bence bu. Alan Greenspan bu Fed'in, yani Amerikan Merkez Bankası'nın efsanevi bir başkanı. Ben çok yani Politik olarak çok ters kutuplardayız ama kitap güzel bir kitap. Kendi biyografisi şeyi anlatıyor. Mesleğe nasıl başlamış. Doktorasını yaptıktan sonra demir çelik fabrikalarını geziyor. Yani biraz böyle Orta Batı gibi bir yerde. Ve de fabrikalardan verileri topluyor. Ondan sonra birkaç tanesine gittikten sonra fark ediyorlar ki fabrika sahipleri, şirketler, bu adam bu yaptığı regresyon modelleriyle bu iş çevrimi denilen business cycle'lar var ya, işte sektör hep beraber çöküyor ya da sektör hep beraber boom yapıyor. Bunları tahmin etmeye başladığını fark ediyorlar. Fark ettikçe daha fazla şirket verilerini veriyor Greenspan'in şirketine, danışmanlık şirketine ve de ona göre önlemlerini almaya başlıyorlar. Ham madde alımlarını, işçi kontratlarını. Yani aslında iktisat <laughs> diye bir bilim var. İşte sosyal bilim diyelim ona. O da bir tartışma ya. Ve bunu kullanabiliyorsun eğer verin varsa. Verin yoksa, veri yasaklarsan mesela sektörün nereye gideceği hakkında hiçbir fikir sahibi olamıyorsun. Hani Benan Hanım da söyledi ya, devlet ve hatta rekabet kurumu bu verileri istiyor. Ne yapıyor? Tablo yapıyorlar. Yan sanayi parça ihracatımız 5,2 milyar dolar oldu. Ya bir şey yapmıyorlar aslında. Bunu gösteriyor. Biraz propaganda gibi. Ama bunların dilini konuşmaya başladığınız ya öngörü yapabilirsin. Fakat bunu teşebbüs bazında da olması gerekiyor bu açıkçası. Fakat işte şeffaflaşmaya buradan kartel yaparlarsa ya kötüye kullanırlarsa kurum bunları yasaklıyor şu anda. Fakat tek bir şey var burada katıldığım kuruma, o da şu: kamuya açık olması gerekiyor demiş.
Ama aslında senin söylediğin kurumun kararını destekleyen bir husus. Onlar da diyor ki bu kadar şeffaflık olursa diyor,
Son söylediğim.
Evet.
o zaman diyor, sen o zaman kuruma katılıyorsun bu durumda.
Son cümlesine katılıyorum. Yani kamuya açık olması gerekiyor.
Kurumun tam da bak o tamam onu şey yapalım. Kamuya açık olsa bile diyor ki kurum, bu verileri paylaşırsan diyor, sen geleceğe yönelik olarak diyor bir şeffaflık yaratıyorsun diyor.
Hı hı.
Bu şeffaflıkla da diyor işte fiyatların illa arada anlaşma olmasına da gerek yok diyor.
Hı hı.
İşte fiyatları yükseltme olanağı olabilir vesaire diyor. Buna dayanıyor zaten bu mantık.
Ya bunu sadece fiyatları yükseltme olarak görüyor kurum. Niye? Çünkü elinde çekiç var. Herkes çivi olarak görüyor şey var ya, Amerikalıların sözü var. Biraz ona benziyor. Yani bu sadece şirketlerin kar motivasyonu arttırmaya yaramaz ki. Yani bir kriz yaklaşıyor. Bunu görmek için diğerlerinin ne yaptığını bilmen gerekiyor ve de bu işe birisini şey yapman, ataman gerekiyor. Yani rekabet kurumu fiyatları yükseltmesinler beraber. Başka bir derdi yok. Çünkü görevi o. Anayasal ve yasal görevi o. Ama şirketlerin başka dertleri de olabilir yani. Ulan bir şey yaklaşıyor, bir cisim yaklaşıyor da görmek isteyebilirsin. Tamamen jungle'a çevirmek zorunda değilsin ki. Dünyanın hiçbir yerinde yok böyle bir şey.
Enerji tüketimiyle ilgili verilerin paylaşılması bazen çevreci yaklaşımlarla da aslında mesela şey yarıyor, yani karbon salınımı, enerji.
Ya da.
Hı hı. Mesela burada bu var.
Yani hani sadece maliyeti kısmak değil, dünyaya zarar vermemek de bence son derece önemli bir şey.
Hı hı.
Yani üretim bakımından bu tür verilerin ben biraz daha masum olduğunu düşünüyorum açıkçası.
Seramik kararı da var mesela, karbon salınımına ilişkin olarak var yani.
Seramik, evet. Evet, var.
Ama tabii şöyle de bakılıyor olabilir. Hani kurum kökenli birisi olarak bunu araya kaynatmışlar, böyle çevre mevre ayağıyla biz karteli kolaylaştıracak, bilgiyi değiştirecekler.
<laughs>
Ya burada şöyle bir boyut da var. Hani yine kurum kökenli birisi olarak eğer bir sektörden şüpheleniyorsanız, özellikle geçmişinde bir ceza olayı varsa, mimlenmişse oraya kötü bakmaya başlıyorsunuz.
Evet. O kötü bir şey, evet.
Yani seramikte mesela ben seramiğin raportörlerindendim. Biliyorum o 2001 yılında mesela işte helikopterle fabrikanın çalışıp çalışmadığını tespit ediyorlardı. Hani o açıdan doğalgaz tüketimi, elektrik tüketimi, hani karşı tarafında şeytanın da avukatlığını yapacak olursak buradan işte böyle bir kartel anlaşmasını kontrolüne yönelik bir mekanizma gibi düşünülebilir.
Evet.
Ama tabii tam aksini de söylemek mümkün. Burada çevreye yönelik ben bakıyorum rakibin sektör ortalamasından daha mı az enerji tüketiyorum? Bu böyleyse iyi. Çoksa o zaman benim iş süreçlerimi iyileştirmem lazım. Karbon salınımım daha mı düşük, daha mı yüksek gibi bakmak lazım. Çok teşekkürler Benan. Bu üç kararı bize çok güzel özetledin. Ulaşabileceğimiz sonuç bu. Şu, burada bir katılaşmaya yönelik işaretler var. Ama bunu söylemek için de henüz erken. Umarım daha sert bir noktaya gitmez kurum ama dikkatlice takip etmek lazım. Bu çok çok teşekkür ediyoruz sana.